Herkese merhaba, ben Mutlu Fil Anaokulu kurucularından Derya Öğretmen. Bugün sizlerle okulumuzda neden botanik sınıfı var, bunun hakkında sohbet edeceğiz. Mutlu Fil Anaokulumuzu açarken en büyük hayallerimizden birisi botanik sınıfımızdı. Bunun sebebi de çocuklarımızı hem toprakla buluşturmak, bu şekilde rahatlamalarını sağlamak, aynı zamanda da sorumluluklarını arttırmaktı. Çocuklarımız doğayı keşfederek çevrelerine karşı daha duyarlı oluyorlar. Aynı zamanda bitkilerin nasıl büyüdüğünü ve doğaya karşı rolleri neler, bunların hepsini bu şekilde keşfediyorlar. Kozmik sınıfımızda öğrendiğimiz konularımızı botanik sınıfımıza gelerek aslında pekiştiriyoruz. Yaşam döngülerini, bitkilerin yapılarını burada öğrenip inceliyoruz. Çocuklar bitkilerle etkileşime girdikleri zaman yaratıcılıkları da gelişiyor. Bunu nasıl sağlıyoruz? Çocuklarla birlikte ormana gidiyoruz, bitkileri keşfediyoruz. Bitkilerin dokularını, renklerini, şekillerini, köklerini inceleyerek botanik sınıfımıza getirip fidanları ve tohumlarımızı birlikte büyütüyoruz.